Saygıdeğer arkadaşlar, bugünkü videomuzda 6183 sayılı amme alacaklarının tahsil usulü hakkında kanunda yer alan ödeme emri üzerinde duracağız. Bildiğiniz üzere kanuna tabi alacakların vadesinde ödenmemesi üzerine kanunun 55. maddesi kapsamında cebri icra işlemlerine ödeme emri göndererek başlanmaktadır. Ödeme emri cebri icra işlemlerinin başlangıç aşaması olduğu için çok önemli bir işlemdir. Bu işlem hem idare açısından hem de mükellef açısından önemli sonuçlar doğurmaktadır. Öncelikle şunu ifade etmek gerekir ki ödeme emrinden önce mutlaka mükellefe söz konusu borcu ödemesi için bir tebligat yapılmış olması ve bunun için bir süre verilmiş olması gerekmektedir. Eğer mükellef kendisine yapılan bu tebliğden sonra ödeme süresi içerisinde söz konusu borcunu ödemezse bu durumda 6183 sayılı kanun kapsamında ödeme emriyle başlamak üzere cebri icra işlemleri başlatılacaktır. Vadesinde borcunu ödemeye mükellefe ödeme emri gönderilerek 15 gün içerisinde borçların ödemesi veya mal bildirimde bulunması, aksi halde cebri icra işlemlerine başlanacağı bildirilmektedir. Buradaki 15 günlük süre çok önemlidir. Mükellef bu 15 günlük süre içerisinde ya mal bildirimde bulunacak veyahut ödeme gerçekleştirecek veyahut da söz konusu ödemine karşı dava açacaktır. Öncelikle ödeme emrinin içeriği hakkında biraz konuşalım. Ödeme emrinde borçlunun adı soyadı, borcun miktarı, asıl ve ferileri, borcun miktarı, nereye ödeneceği gibi hususlar bulunmak zorundadır. Ayrıca açıklamalar kısmında mutlaka söz konusu ödeme emri gönderilen kişinin 15 gün içerisinde borcun ödemesi veyahut mal bildirimde bulunması, mal bildirimde bulunmadığı durumda hapisle tazyik olunacağı, yine kanunun 114. maddesinde yer alan bildirimler yapması gerektiği, bu bildirimleri yapmaması durumunda da yine ceza alabileceği hususları bulunmalıdır. Takdir edersiniz ki ödeme emrinde gecikme zammının miktarının bulunması söz konusu değildir. Çünkü gecikme zammı ödeme tarihinde ortaya çıkmaktadır. Dolayısıyla bu konuda da ayrıca gecikme zammı alınacaktır şeklinde bir ifadenin de ödeme emrinde yer alması gerekmektedir.
Ödeme emrinde yer alması gereken hususlar kanunda bahsedilen hususlar olduğundan mutlaka ödeme emrinin açıklamalar kısmında olması gerekmektedir. Bunlardan herhangi birinin olmaması ödeme emrinin iptali ile sonuçlanacak davalar açılmasının önünü açabilecektir. Dolayısıyla kanundaki bu açıklamaları mutlaka ödeme emrinde yer alması hususuna dikkat edilmelidir. Daha önce ödeme emri tebliğ edilmeden önce mutlaka mükellefe bir ihbarname gönderilmesi ve bir ödeme süresi verilmesi gerektiğini belirtmiştik. Bunun tek istisnası bu kanun kapsamında takip edilen gerçek veya tüzel kişilerden alacakların alınmaması durumunda gerçek kişilerin mirasçılarına veyahut tüzel kişilerinin kanun temsilcilerine veyahut da ortaklarına bir takip yapılması gerektiğinde direkt ödeme gönderilmesinin imkanı dahilinde olduğudur. Dolayısıyla bu durumda mükelleflere öncesinde bir tebligat yapılmadan direkt ödeme emri gönderilerek işlemlere başlanabilmektedir. Kendisine ödeme emri gönderilen mükellef 3 şey yapabilir. Borcunu ödeyebilir veyahut mal bildirimde bulunabilir veyahut da böyle bir borç olmadığına dair itirazda bulunabilir. Bildiğiniz üzere vergi itiraz komisyonunun kaldırılması sonrasında artık itirazlar vergi mahkemesinde yapılmak zorundadır. Dolayısıyla mükellef eğer borcunu ödemiyorsa veyahut mal bildirimi bulunmuyorsa mutlaka vergi mahkemesinde ödeme emrine karşı 15 gün dava açmak zorundadır. Ödeme emrine karşı dava açılması durumunda yürütme otomatik olarak durmamaktadır. Dolayısıyla mahkemece bir yürütmeyi durdurma kararı vermedikten sonra ödeme emriyle ilgili takibatlara devam etmek durumundayız. Ancak takdir edersiniz ki burada dava açılmış bir ödeme emrinin cebri icra işlemine tahsil edilmesi çeşitli sıkıntılar doğuracağından dava sonucunun beklenmesi daha faydalı olacaktır. Ancak kanunda bu konuda herhangi bir zorlama bulunmamaktadır. Yine kanun koyucu ödeme emirlerine karşı açacak davaları da sınırlandırmıştır. Burada mükellef borcunu ödediği veyahut kısmen ödediği veyahut da zaman aşımına uğradığı noktasında bir talepte bulunabilir. Bu üç talebin dışında herhangi bir talepte bulunma hakkı yoktur. Dolayısıyla mükellef dava açarken ya borcunu ödediğini veyahut borcunu kısmen ödediğini veyahut da söz konusu borcun zaman aşımına uğradığından takip edilmemesi gerektiğini ifade etmek zorundadır. Mahkeme bu hususları değerlendirerek bir karar verecektir.
Biraz da malbildirimi konusunda konuşalım. Öncelikle mükellefler borçlarını ödemiyorlarsa mutlaka mal bildirimini bulunmak zorundadırlar. Malbildirimi ödeme emrinde bildirilen borca yetecek kadar olmalıdır. Dolayısıyla mal bildiriminde borçluların bütün mallarını bildirmesi gibi bir husus söz konusu değildir. Eğer mükellefin herhangi bir malı yoksa bu durumda da geçim kaynaklarını ve söz konusu borcu nasıl ödeyeceğini yine mal bildirimiyle idare bildirmek zorundadırlar. Mal bildirimde bulunmamanın cezası 3 aya kadar hapsen tazyiktir. Ancak bu hapis kararları malbildirimi bulununca düşmektedir. Dolayısıyla mal bildiriminde bulunmayan borçlu hakkında hapsen tazyik kararı alınsa dahi mükellef mal bildirimi bulunduğu anda söz konusu hapsen tazyik kararı ortadan kalkacaktır. Geçmişte takbis veya noterler üzerinden araç sorgulamalar olmadığından malbildirim hususu çok önemliydi. Dolayısıyla bazen hapsen tazyik kararıyla ilgili çalışmalar yapılmaktaydı. Ancak artık mükelleflerin mallarına çeşitli elektronik sistemler üzerinden ulaşabildiğimizden biraz daha bu husus geçerliliğini yitirmiştir. Aynı şekilde tüzel kişilerde de kanun temsilcilerin söz konusu malları bildirmesi zorunludur. Kanun temsilciler de aynı şekilde bu hapsen tazyik kararıyla karşı karşıya kalmaktadırlar. Yine gerçeğe aykırı beyanlarda da çeşitli cezalar öngörülmektedir. Kanunun 114 maddesi kapsamında mal bildirmeyen mükellefler mutlaka adreslerini, varsa başka mükellefiyetlerini ve yine nüfus kayıt örneklerinde idareye vermek zorundadırlar. Bunların yerine getirilmemesi durumunda da ayrıca 50 güne kadar adli para cezası ile cezalandırmaları mümkündür. Ödeme emrine dava açan şahıs söz konusu dava kaybederse bu durumda da borcun dışında artı %10 zam ödemek durumundadır. Burada kanun koyucu ödeme emirlerine karşı gereksiz dava açmanın önüne geçmek istemektedir. Şayet mükellef söz konusu dava kaybederse bu durumda öncelikle mükellefe bir yazı gönderilerek %10 zam ödemesi istenir, bir vade verilecektir. Bunu ödememesi durumunda da yine ödeme emri göndererek söz konusu alacağı tahsil etmeye çalışacaktır. Özellikle denetimlerde bu konu üzerinde durulmaktadır. Dolayısıyla %10 zam konusunun atlanmaması önemlidir arkadaşlar.
Bu videomuzda sizlerle 6180 sayılı kanunda yer alan ödeme emri hususlarını değerlendirdik. Bundan sonra yine bu şekilde kısa videolarla 6183 sayılı kanundaki çeşitli konuları birlikte değerlendireceğiz. Bizleri sosyal medyadan ve YouTube kanalım üzerinden takip etmeye devam edebilirsiniz. Hepinize beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. İşlerinizde kolaylıklar dilerim.